Ermeni diasporası Türk düşmanlığına devam ediyor. Amerika'da Kaliforniya eyaletinin Los Angeles kentinde Türk derneklerinin organize ettiği bir konferansın saldırıya uğradığı ortaya çıktı. Saldırının Atatürk Haftası kapsamında düzenlenen bir etkinliğe yapılması dikkat çekti.
Los Angeles Devlet Üniversitesi'nde oradaki Türk kurumlarının ve gruplarının Güney Kaliforniya Türk Derneği, Los Angeles Atatürk Anıtı Yapma Derneği ve bununla beraber yine Türk Kültür Derneği'nin ortak çabalarıyla 9 Kasım 13 Kasım tarihleri arasında Atatürk Haftası düzenlendi. 10 Kasım günü Atatürk'le ilgili yaptığı çalışmalarla tanınan ünlü yazar ve tarihçi Gavriç'i Türk oradaki dernekleri ve kurumları Los Angeles Devlet Üniversitesi'nde konferans vermek üzere davet ettiler. Ancak bu konferans Ermeni öğrenciler tarafından basıldı.
Üniversite yönetiminin baskına gerekli müdahaleyi yapmadığını ve konferansı iptal ettiğini belirten Erdinç, komitenin ve Türk derneklerinin bu duruma büyük tepki gösterdiğini söyledi.
Oradaki Türk diasporasına ait kurumlarla beraber Talat Paşa Komitesi, yine Türkiye'den FEİM grubu hep birlikte müdahale ettik olaya. Üniversite rektörüne direkt mektup gönderdik. Bu konuyu kınadık.
Yoğun tepkiler sonrası üniversite yönetiminin geri adım attığını kaydeden Erdinç, komite olarak dünyanın her yerinde bu olayların takipçisi olacaklarını vurguladı.
Bu gibi faaliyetleri yakinen takip ediyoruz ve bunların hepsinin takipçisiyiz. Gereken yerde en kısa sürede tepkimizi ve buna reaksiyonu derhal gösteriyoruz.